Herkese merhaba. Bugün kalburabastı yapıyoruz. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Şekerimizi ve suyumuzu ocağa alıp kaynatmaya başlıyoruz. Şerbetim kaynamaya başladı. Şekerim eridi. Şimdi bir dilim limon atıyorum içine ve bir beş on dakika kadar böyle kaynatacağım. Şerbetim kaynarken ben de hamurunu yapmaya başlıyorum. yüz elli gram yağım var burada. İster tereyağı ister margarin kullanabilirsiniz ama tabii ki tereyağıyla her zaman daha lezzetli. Yağımı yumuşattım oda ısısında. Hemen içine iki adet yumurtamı kırıyorum. Şöyle yoğurdum var. Yoğurdu ekliyorum. Ve sıvı yağ ekliyorum. Bu sıvıları şöyle birazcık karıştıracağım. Yağımı da şöyle bastıra bastıra iyice eriteyim. Krema kıvamına bir gelsin şöyle. Hepsi birbirine karışsın. Bütün malzemelerim birbirine karıştı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle irmik ekliyorum. Vanilya ekliyorum. Ve bir çay kaşığı sadece kabartma tozu ekliyorum. Şunları da şöyle bir karıştırayım. Şimdi bir çay kaşığı da karbonat ekleyeceğim. Şöyle üzerine dökeceğim ve üzerine de birkaç damla limon suyu sıkacağım. Neden? Bakın karbonatı aktif hale getirmek için. Hemen bunu da karıştırıyorum hamuruma. Tüm malzemelerim karıştıktan sonra şimdi unumu ekliyorum artık. Unu da e, ölçülü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle karıştıra karıştıra güzel bir hamur haline getireceğim. O yüzden dikkatlice ekliyorum. Artık elle yoğurmaya geçiyorum. Güzel, yumuşak, böyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğim. Bakın oldukça güzel, yumuşacık bir hamurum oldu. Çok da güzel yoğruluyor. Bakın harika yumuşaklıkta, gerçekten akışkan gibi. Ama ele de yapışmıyor gördüğünüz gibi. Hamurum iyice toparlandı. Elime de yapışmıyor ama yumuşacık. Daha fazla un asla eklemiyorum. Çünkü zaten e, gördüğünüz gibi hem gerek yok hem de sert bir hamur olursa e, gevrek bir tatlımız olmayacaktır. Böyle gevrek tatlılarımız olacak. Bu arada ben hamuru yoğururken şerbetim yeteri kadar kaynadı. Şimdi ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Ben şekil verip e, tatlım pişene kadar şerbet yeterli soğukluğa ulaşacaktır. Tatlımın içi için ben ceviz ve fındık karışık kullanacağım. İkisini birlikte böyle rondodan iri halde çekeceğim şimdi.
İç harcım gördüğünüz gibi hazır. Fındıklar ve cevizleri birlikte çektim ve böyle iri iri bıraktım ki yerken ağza gelsin, daha lezzetli olsun. Şimdi burada hamurum hazır ve e, rendem burada. Rende kullanacağım çünkü kalburum yok. Emin olun bu rendeyle de çok çok güzel bir şekil vereceğiz hep birlikte. Şimdi şöyle ufak bir parça alıyorum. Hemen birazcık şöyle bir yuvarlayayım. Şöyle hafif bastırıyorum. Rendemin üzerine şöyle alıyorum. Rendenin üzerinde bastırmaya devam ediyorum. Yuvarlak şekilde bastırmaya devam ediyorum. Oldukça inceldikten sonra iç harcımı getiriyorum hemen. Şöyle ortasına güzelce bırakıyorum. Ve iki ucunu şöyle yukarıda birleştiriyorum. Şimdi hamurun şöyle uçlarını şurada tepede güzelce birleştiriyorum. Tamamen şöyle bastıra bastıra tamamen kapanmasını sağlıyorum. Şimdi hamurumu dikkatlice buradan çıkartacağım. Rendenin içinden. Hoppa. Bakınız. <laughs> Harika olmadı mı? Gerçekten çok güzel oldu ya. Bayılıyorum bu tatlının şekline ve yapılışına. Çok zevkli. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bu arada tepsimi yağlamadan e, tepsiye yerleştiriyorum, fırın tepsisine. Pişirme kağıdı da koymuyorum. Çünkü e, şerbetleyeceğim aynı tepsinin içerisinde. O yüzden yağa da gerek yok. Zaten yapışmayacak. İç harcımdan alıyorum. Şöyle dikkatlice dolu dolu koyuyorum ki lezzetli olsun yerken. Yavaş yavaş hamuru parçalamadan, hamurum yumuşacık, yapışmıyor. Şöyle ucunu tamamen yapıştırdıktan sonra, birleştirdikten sonra dikkatlice çıkarıyorum. Altını kıvırıyorum ve işte. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Şöyle oldukça yağlı bir hamur olduğu için asla ne ele ne de e, rendeye yapışmıyor. Bakın iyice bastırıyorum. Tamamen böyle incecik olsun. Şöyle bolca iç harcından koyuyorum uzunlamasına. Dikkatlice kaldırıyorum ki parçalanmasın. Şöyle tepede birleştiriyorum uçlarını. Bastıra bastıra birbirine yapışmasını sağlıyorum.
Bu tepede birleştirdiğim kısmı da şöyle kenara doğru katlıyorum. Tepsiye rahat yerleştirebilmek için dikkatlice rendenin böyle çıkış yerlerine doğru çevirerek çıkartıyorum. Bakın. Tüm hamuru bu şekilde şekillendirip tepsime yerleştirdim. Bu ölçüden tam yirmi adet çıktı. Şu güzelliklere bakar mısınız? Şimdi ben şekil vermeden önce fırınımı çalıştırmıştım. yüz yetmiş derece fırına kızarmaya gönderiyorum. Güzelce pişip gelsinler bakalım. Kızaran tatlımı fırından çıkartıyorum. Bakın bayağı böyle kahverengimsi oldu. Ve sıcak tatlıya fırından çıkar çıkmaz soğuk şerbetimi döküyorum. Şerbeti önceden pişirdik, kaynattık ve soğuttuk. Tatlımı şerbetledim. Şimdi üzerini örteceğim ve bir iki saat kadar şerbeti çekene kadar üzeri kapalı bir şekilde dinlendireceğim. Sonra servise hazır. Tatlım şerbetini tamamen çekti. Bir yarım saat kırk dakikada çekti. Artık ılındı. Ben böyle tatlıları da taze taze böyle ılıkken seviyorum. O yüzden hemen bir tane tadına bakacağım. Ama çıtır çıtır tatlım servise hazır. Bakalım içi nasıl olmuş. Tüm şerbeti o kadar güzel çekti ki. Bakın şöyle hemen bir tane ortadan böldüm. Şöyle tekrar böleceğim. İçi bol cevizli. Harika tatlımız hazır. Nefis oldu, nefis. Tüm şerbeti tamamen çekti. Bakın içi bol ceviz ve fındıklı. Harika, nefis bir lezzet oldu gerçekten. Kurabiye gibi bile böyle elimize alıp ısıra ısıra yiyebiliriz. Nefis bir lezzet. Mutlaka deneyin.